Hocam diyor, bu sorumun cevabını tam hiçbir yerde bulamadım. Dinozorlar hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz? Bayağı sevimli tipler dinozorlar. <laughs> Şimdi olsaydılar çok şeker olurdu. Aa, o ne biçim gövde kardeşim ya. Apartman gibi herifler ya. <laughs> Beyin şu kadar. <laughs> Ama sevmek için çok şahane. <laughs> O salaklıkları çok hoş yani. <laughs> Kafa kardeşim söğüt ağacı gibi ya. Şey boynu.
Maşallah.
Değil mi böyle asılık söğüt ağacı gibi ucu bucağı yok. Etvai hortumu gibi her tarafa dönüyor. <laughs> İşte Allah onları da cennette görmemizi nasip edecek. Biz onları dünyada göremedik. İçimizde Allah bir uhde olsun diye yaratmış onları. Onları kısa bir süre yaratmış, yok etmiş. Ama hepsini çok merak ediyoruz. Herkesin içinde bir özlemdir. Onları görebilmek değil mi? Filmlerde falan seyrediyoruz ama o bizi kesmez, doyurmaz. Onun için inşallah ahirete gittiğimizde dünyanın ilk çağlarını Allah'tan isteyeceğiz.
İnşallah.
Onları göreceğiz. Dinozorları göreceğiz. Onlarla beraber gezeceğiz.
İnşallah.
Dinozorların kuzu gibi söz dinlediğini göreceksiniz. O devri Allah gösterecek. Ondan sonraki devirleri gösterecek. Fatih Sultan Mehmet'in devrini göreceğiz. Bütün devirleri göreceğiz.
İnşallah.
Kur'an'da ona çok ısrarlı işaret edilmiştir. Baktı mı görürler diyor Allah. Hep eskiden, geçmişten de, tarihten de söylüyor. Mesela eskiden şunu yapardık, bunu yapardık, konuşuyorlar kendi aralarında. Demek ki bir tarih merakı var ahirette. Tarih heyecanı olacaktır. Ya diyeceksiniz şu Napolyon kimdir bir bakalım. Nemrut kim, şu Teccal.
Evet.
Firavun, mesela Firavun'un sarayı nasıldı? Mesela müminler onu görecekler. Firavun ne yapıyordu sarayında? Hazreti Musa ona nasıl hitap ediyordu? O yılanı attığında asa nasıl hareket ediyor? Şimdi bak cennetin bunlar süsü gördünüz mü?
Maşallah.
Ya öbür türlü ne yapacaktık? Cennet yiyeceklerini yerdik, otururduk. Sohbet edecektik. Ama şimdi cenneti Allah öyle bir süslemiş ki, tarih süsüyle süslemiş. Ucu bucağı yok. Kaç milyon yıllık dünya tarihini ahirette istediğin kadar izle.
İnşallah.
Hani bazı filmler insan tekrar tekrar seyreder doymaz ya. Onun gibi zaman zaman bazı filmleri yeniden tekrar tekrar seyredeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Bal ve süt ırmakları var ahirette.